Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alp.
Ben Beliz.
Ben de Duru.
Bugün sizlerle birlikte hayvanların, yani üç hayvanın özelliklerini anlatacağız. Ben yılan.
Ben köpek.
Ben kedi.
Evet, hemen videomuza başlayalım. Öncelikle yılanlar. Yılanlar dört ayrı bölüme ayrılır. Güçlü yılanlar, yani boğarak öldüren yılanlar, e, zararsız yılanlar, çok zehirli yılanlar ve az zehirli yılanlar. Ancak yılanların şöyle bir to- e, şey, e, bütün familyayla ilgili bir özellikleri vardır. Onlar da kızılötesi ışınları görebilmeleridir. E, dünyadaki en kısa e, yılan iplik yılanı iken en uzun yılan ise yılansa e, en uzun zehirli yılan diye konuşayım, kral kobradır. E, dünyadaki en hızlı yılan olan karamamba'nın zehri bir insanı yirmi dakikada öldürebilir. Saatte yirmi kilometre hızla koşan karamamba dünyanın en hızlı yılanıdır. Evet, benim e, konuşmam bitti. Şimdi sıra Duru'da.
Hı. Merhaba. Bugün yani ben size köpekler hakkında bilgi vereceğim. Ee, çe- e, işte çeşitlerini söyleyeyim. Mesela Golden ve Labrador e, cinsleri çok arkadaş yanlısıdır. Ee, bazı köpekler mesela pitbull gibi köpekler eğitilirken çok vurarak eğitildiği için e, böyle biraz daha saldırgan olur. Ya da mesela küçük köpekler biraz daha hareketlidir, oyun oynamak ister. Ee, mesela dana diye bir cins köpek, dananın en büyük köpeği, yani cinsin en büyük köpeği iki metreyi geçebilir. Ee, ben, ben bu kadar anlatacağım, şimdi sıra benim.
Deniz kedi.
Kedi. E, siyah, gri, sarı ya da çizgili olabiliyorlar. E, annelerine eskiden emzirirken bazı hareket yaptıklarında yumalırken patilerini böyle böyle e, koltuğa ya da yumuşak yere bastırarak yaparlar. E, gece görüşleri bizimkinden daha koyudur ve daha iyi görünür ve e, e, Koyu yeşil rengi görürler. Kulakları insanlardan daha iyi duyar. E, kula, e, kuyrukları bir bu tarafa bir bu tarafa e, sallandığında saldırmaya hazırlanır olurlar. Hırladıklarında çekil demektir. Ben de bu kadar anlatacağım.
Evet arkadaşlar, ben de bonus bilgileri hemen anlatıyorum. Kendim için bonus bilgim yok şu anda hatırladığım kadarıyla. Ama benim için bonus bilgi, kediler saatte kırk kilometre hızla koşabilir. Ee, şey, Duru için bonus bilgi ise e, köpekler aslında hiç saldırgan değildirler. Onları saldırganlaştıran insanlardır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.